Bak sen onları gördüğün zaman cüsseli yapıları beğenini kazanmaktadır. Konuştukları zaman da onları dinlersin. Oysa sanki onlar sütun gibi dayandırılmış ahşap kütük gibidirler. Kof kütük gibi.
Evet.
Yani boşturlar diyor adam. Her çareyi kendi aleyhlerine sanırlar. Bak dayandırılmış ahşap kütük gibidirler. Bir yere dayanmışlar. Yani mutlaka dayanacaklar bir yer. Küfre sırttan dayarlar.
Evet.
Kütük nereye dayanır? Mesela duvara dayanır. Münafıklar da küfre kendilerini dayandırmışlardır. Ve Allah odun gibi olduklarını söylüyor. Kütük gibi. Yani kütüğe bir şey anlatsan ne anlar? Anlamaz.
Evet.
Bir şey söylesen kavrayamaz. Değil mi?
Evet.
Kütüktür adı üstünde. Yani ruhsuz ve ölü varlıklardır münafıklar. Ruhları şeytan tarafından istila edilmiştir. Artık yani şeytan konuşur onların ağzından. Şeytan adına eylem yaparlar.
Evet hocam.
Şeytanlaşmıştır. Yani bir kütüğe şeytanın hulul ettiğini düşün. O tarzdadır. Onları dinlersin diyor. Çünkü şeytani konuşma olduğu için zekice konuşur münafıklar.
Evet.
Ama ahmaktırlar. Yani konuştuğunda konuşma ahmak ama zekicedir.
Evet.
İnşallah. Dayandırılmış ahşap kütük gibidirler. Yani kasıt da o gözlerindeki ve üstlerindeki o ruhsuzluk, ölü bünye, yani ölü bir bedene sahip olduklarını söylüyor Allah.
İnşallah.
Hani var ya ayette gözleri vardır görmez, kulakları vardır işitmez.
Evet.
Onlar hayvanlar gibidir, hatta hayvanlardan da aşağıdırlar diyor. İşte Allah onu kütük olarak açıklıyor.
Evet. İnşallah hocam.
Münafığın özelliği yani kütüktür. Ama şimdi konuştuğunda da münafıktan insanlar ya dersin bak münafık geldi işte şunu yapıyor bunu yapıyor. Yani sanki hakikaten bir kayda değer bir varlık varmış gibi zanneder insanlar.
Evet.
Halbuki bir kütüğe şeytanın ilka olması, yani şeytanın oraya hulul etmesiyle oluşan bir varlıktır.
Evet.
Dolayısıyla karşımızda şeytan var. Ve şeytanla bir mücadele var. Mümin zaten şeytanla mücadele eden bir varlık. Onun için münafığın bir gücü yoktur. Yani şeytan gibidir.
Evet. İnşallah.
Şeytan gibi zeki fakat şeytan gibi de ahmaktır. Şeytan gibi başını belaya sokar.
İnşallah.
Şeytan gibi kendinin canını yakar. Mesela şeytan bütün ömür boyunca sürünen ve acı çeken bir varlıktır.
Evet.
Bütün ömrü acıyla geçer şeytanın. Münafığın da bütün ömrü acıyla geçer. <clears throat> Bak her çareyi kendi aleyhlerine sanırlar. Şimdi bir gazete haberi onun için aleyhte bir haberdir. Müslümanların herhangi bir atağı aleyhte bir haberdir.
Ya mesela araba geçse, ev sallansa deprem oluyor zanneder. Yani münafık çok manyak bir varlıktır böyle. Mesela cildinde bir kızarıklık olur. Onun ölümcül bir şey olduğunu düşünür.
Evet.
Ama bundan kurtulamaz. Yani söylesene kurtulamaz. Yani deli gibi yaşama hırsı vardır münafığın. Deli gibi sonsuz yaşam arzusu vardır. Şeytani bir yönüdür o.
Evet hocam.
Yani tabii ki insanlar böyle bir içgüdü var ama o Allahsız, dinsiz yaşama ister. Fakat münafık o kadar ustaca ve o kadar zekice Allah'ı anar ki yani insanlar gayri ihtiyari herhalde bu yine de her ülkede Müslümandır diye düşünür. Halbuki münafık net dinsizdir.
Evet hocam.
Yani kesin dinsizdir. Ve kesin Allah düşmanıdır. Ama onu çok şeytani bir kararlılıkla ve zekayla örter ömrü boyunca. Sezdirmez. Ahirette belli oluyor.
İnşallah.
Yani net dinsizdir. Onlar düşmandırlar. Bak Allah vasıfları söylüyor. Yani bir kere Müslümanlara kesin düşman. Yani <clears throat> münafık zarar vermez diye Müslüman itinasını, dikkatini, savunma refleksini kapatmaması gerekiyor. Bak Allah kesin hükmünü vermiş. Onlar düşmandırlar. Nasıl şeytan düşmansa münafık da düşmandır. Yani öldüresiye bir düşmandır. Ölümüne bir düşmandır. Yani Müslümanların sürekli açığını arar. Mesela asrımızda imkanlar ne yapabilir? Mesela basında aleyhte haber çıkarttırmak, ihbarda bulunmak, yalancı şahitlik yapmak, sahtekarlık yapmak, suikast hazırlamak, tuzak kurmak, fitne çıkartmak, oraya buraya yalan haberler yaymak, dedikodu yapmak, Müslümanları birbirine düşürtmek gibi faaliyetler olur.
Evet.
Yani bu düşmanlık vasfı asla kalkmaz. O yüzden münafıkları ya bu adam zararsız adamdır diye yani dikkati üzerinden çekmek Müslümanlar için çok büyük bir gaflet olur.
Evet hocam inşallah.
Münafığı Allah öyle yaratıyor. Yani şeytan mesela şeytandan zarar gelmez dediğinde çok büyük başını derde sokarsın.
Evet. Evet.
Şeytana karşı teyakkuz esastır. Şeytan insan dinç tutar.
Evet.
Canlı tutar. Şeytan kendini yakar ama Müslümanın dinç kalmasını sağlar.
İnşallah.
Münafık da öyledir. Dinç kalmasını sağlar Müslümanın. Neşe ve canlılığını sağlar. Yani öbür türlü Müslümanlara meskenet ve bitkinlik gelir.
Evet.
Yani münafık olmadığında meskenet ve bitkinlik olur. Münafıkla Müslümanlar aktivite ve canlılık kazanıyorlar. Atağa geçiyorlar.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
Yani mesela bak, farz edelim Erbakan hocamı canlandıran nedir?
Evet.
Münafıklardır. Yani ben adı geçen kişileri falan, Numan Kurtulmuş falan tenzih ederim.
Evet.
Saadet Partisi'ndeki o canlı, canlı aktif topluluğu harekete geçiren kimdir? Münafıklardır.
Evet.
Onlar onları heyecanlandırır. Ama tekrar diyorum ben Numan Kurtulmuş'u tenzih ederim. Yani ayrı bir konu anlatıyorum.
Evet.
Peygamber Efendimiz zamanında da mesela sahabeleri müthiş coşturan bir topluluktur. Müslümanları da her devirde takip edecek ki Mehdi devrinde de münafıklar Mehdi cemaatinin şevkini ve heyecanını, azmini ve gücünü artırılmasına vesile olan varlıklardır.
Evet hocam.
Münafık gün be gün yanar, yakar kendini. Hep hayıflanır, geçen günlerine yanar, verdiği emeklerine yanar, verdiği imkanlara yanar. Her gün hayatından biraz daha bir günün geçmesine yanar, sağlığının gittikçe bozulmasına yanar, çektiği acıya yanar, çektiği gerilim ve ızdıraba yanar ve o acılar onda katlanır, yumak olur ve onu boğmaya başlar.
Evet. İnşallah.
Yani münafığın özelliğidir bu. Bak bu yüzden onlardan kaçınıp sakının. Allah'ın emri. Bak bu yüzden onlardan kaçınıp sakının. Yani savunma refleksiniz güçlü olsun. Dikkat edin. İyi takip edin. Ondan sonra özenli olun. Açık vermeyin. Keskin bir dikkat, keskin bir uyanıklık sizin üzerinizde olsun. Hiçbir şekilde meskenete düşmeyin. Bu çok güzel bir şey Müslüman için. Meskenete düşmüyor, dikkati açık, keskin, uyanık, atak ve çok güçlü olun diyor Allah.
Evet. İnşallah hocam.
Bak, onlardan kaçınıp sakının.
İnşallah.
Nasıl olur? Güçlü olarak yapabilirsin. Ve ittifak. Müslümanın birbirini çok iyi kollayıp kollaması, birbirine kenetlenmesi. Değil mi?
Evet.
Yani savunma başka türlü nasıl yapılabilir? Kur'an'da bu diyor.
Evet.
Kurşunla kaynatılmış binalar gibi.
İnşallah hocam.
Mücadele edenler Allah sever diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Evet.
Kurşunla kaynatılmış binalar gibi olmayı işte münafık sağlar aynı zamanda. İşte o şevki verir. Bak bu yüzden diyor Allah. Bak gerekçe gösteriyor. Onlardan kaçınıp sakının. Yani gerekli tedbirleri alın, uyanık olun. Allah onları kahretsin diyor Cenab-ı Allah. Biz de diyoruz Allah onları kahretsin.
Allah kahretsin.
Münafıkları kahretsin.
İnşallah hocam. İnşallah.
Şimdi bu ne demektir? Allah onları kahredecek demektir.
İnşallah.
İnşallah.
Nasıl kahrediyor? Psikolojik olarak kahrediyor.
Evet.
Cehennemde de cehennem ateşine kahreder.
İnşallah hocam.
Ama dünyada bayağı acı çeker münafıklar.
İnşallah.
Ya bu bir mucizedir. Neşelenemez.
İnşallah.
Mutlu olamaz. Yani hiçbir münafık mutlu olamaz.
İnşallah.
İnşallah.
Devamlı acı içindedir. Yani bu çok hayret verici. Müslüman açısından neşelendirici. Onlar açısından da çok ızdırap vericidir.
İnşallah hocam.
Hiçbir münafık gerçek anlamda mutlu olamaz. Neşelenemez. İçinde hiçbir şekilde bir ferahlık olmaz. Acayip gerilim içerisindedir.
İnşallah.
İşte bak Allah diyor ki bu o yönden göre Allah onları kahretsin diyor. Kahr. Yani azap inşallah.
Nasıl da çevriliyorlar? Çok abidik gubidik münafıklar. <laughs> Mesela sürekli oynar. Müslümanın yanında böyledir. Mesela gider Şeyh Nazım hocamın cemaatine gider. O toplu orada Şeyh Nazım'ı çok seviyor gibi gösterir. Cübbeli'nin yanına gider, ondan yana gibi gösterir. Nur Talebe'nin yanına gider, onlardan gibi görünür. Mesela bizim yanımıza gelir, bizi seviyor gibi görünür.
Evet.
Komünistlerin yanına gider, komünist gibi görünür. <laughs> Satanistin yanına gelir, satanist gibi görünür. Yani manyaktır böyle.
İnşallah.
Bak Allah ona dikkat ediyor. Nasıl da çevriliyorlar diyorlar. Yani sürekli oynaktır.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Sürekli şekilden şekle girer münafık.